Beraber. Aa, durduramadım. Bu defteri sen nasıl yazdıysan defter düz durmuyor. <laughs> Ha dur, bunun sorulara bakmadım ben. Mimar nedir? Ha, mimar mimardır abi. Çok sevimli. <laughs> Tercih ederim. Ben size tavsiye, tavsiye ederim. Ben size <laughs> mimarlığı tavsiye ediyorum. <laughs> Ay niye durdurmuyorsun ya? Böyle durunca ben durdursana. Burayı kesem olmuyor mu? <laughs> Geç şaşırdım sınavlara. <laughs> Sanki çok boş bir bölümmüş gibi oldu. Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşımla beraber yeni bir kanal açtık. Değişik sizlere içerikler üretmeye çalışıyoruz. İlk videoyla ben başlamak istedim. Benim adım Saadet. Ee, Fatih Sultan Mehmet Üniversitesi Mimarlık Fakültesinden mezunum. Aynı üniversitede de koruma ve restorasyonda yüksek lisans yapmaktayım. Size mimarlıkla ilgili aklınızda olan sorularla ilgili e, bir video çekmek istedim. Mimarlığı kısaca size tanıtmak istiyorum aslında. İlk soruyla başlayalım. Mimar nedir? Bir yapı, bir ev, herhangi bir işte iş yeri e, yapacağınız zaman bunun mimari projesini çizen kişidir. Aynı zamanda belediyede onaylarıyla ilgilenir, modellemeler yapar. Mimarlığın değişik alanları vardır. Cephesini, cephe yapar. Hani artık hangi alanda çalışmak istemenize bağlı birazcık da. Mimarlık nasıl kazanılır? Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Mimarlığı kazanmak için, hani benim zamanımda bahsedeyim, biraz birkaç çok uzun bir yıllarmış gibi geliyor ama işte mezun olunca insan. Sizin zamanınızda işte L Y S, T, L Y S vardı. E, T, <laughs> burayı kesem olmuyor mu? <laughs> Geç şaşırdım sınavları. Y Y S şu anki T Y T sınavı. L G S de şu anki A Y T sınavı. Mimarlığı kazanmak e, zor mudur diye söyleyeyim. E, yani matematik ve fizik ağırlıklı giriliyordu bizimle. Bunu yapar, yaparsanız e, çok rahat kazanabilirsiniz. Hani e, puanları daha biraz daha düşük olan üniversiteler de var. E, ama öncelikle hani mimarlığı ne kadar istediğinizi, mimarlığı ne kadar e, yapmak istediğinizi bir düşünmeniz gerekiyor, sorgulamanız gerekiyor. Yani ben bu mesleği yapabilir miyim? Bu çok önemli bir şey. Çünkü e, sevmeden bir şey yapamıyorsunuz. Özellikle mimarlık çok zor bir bölüm. E, ondan dolayı bunu çok araştırmanız gerekiyor. Bunu yapabilir miyim diye. Üçüncü sorumuza geçelim arkadaşlar. Mimarlık için el becerisi gerekir mi? Bu soruya çok net bir şekilde cevap verebilirim ki mimarlık için el becerisi gerekmez. Çünkü bizi bölüme yetenek sınavıyla almıyorlar. Bildiğiniz işte T Y T, A Y T sınavıyla giriyorsunuz. Her şeyi orada bölümde öğreniyorsunuz. Ee, kalem tutmanızdan e, tutun, <laughs> cetvel, işte hepsini kullanmasını tek tek en baştan öğreneceksiniz. Hatta bir hocamız vardı, onu hiç unutmuyorum. Ee, bize hani, üniversiteye gelmişsiniz ama hala kalem tutmayı bilmiyorsunuz diyordu. Meğerse doksan derece tutmamız gerekiyormuş. Herkes kırk beş derecede tutuyormuş. En baştan her şeyi dediğim gibi her şeyi en baştan öğreniyorsunuz.
Bu bölümü ancak severek yapabilirsiniz. Çünkü yani ben bu bölümü seçerken bana bir arkadaşım, ben o zamanlarda böyle sizin gibi belki de e, araştırmalar yapıyordum. Acaba işte bu mimarlık mı seçsem, işte başka bölüm mü okusam? Hep bu arada böyle git gel yapıyordum. Bunu düşündüğüm zamanlar e, dedim ki kendi kendime işte bunu okuyan insanlara sorayım. Çünkü bunu yapanlar e, daha bu iyi, iyi bilirler bu işi. Ve mimarlık okuyan bir arkadaşım vardı. Onu aradım. Telefonla <laughs> konuştum onunla. E, bana dedi mimarlık seçmek istiyorum. Ne tavsiyesinde bulunursun? Yani bana da aynı şu cümleyi söyledi. E, çok sevmiyorsan yapma dedi. Nasıl yani dedim. Dedi ki hani aşırı zor bir bölüm. Bırakan bir sürü insan var dedi. E ki ben de okuma hayatım boyunca buna çok e, şahit oldum. İşte e, seksen kişi atıyorum başladığınız bölüme. Hani mezun olurken işte kırk kişi falan mezun oluyorsunuz. Yani hemen hemen belki yarıya kadar iniyor. Çünkü hem o dönemde mezun olamayanlar oluyor. Hani dört yılda bitiremeyenler oluyor. Hem birazcık daha uzatanlar oluyor. Bölümü bırakanlar oluyor. Hani zor bir bölüm anlamında söylemek istiyorum öncelikle. Ee, ama ben şöyle düşünmüştüm. Hani o yaptıysa ben niye yapamayayım <laughs> diye düşünmüştüm. Bu yüzden bölümü seçtim. Ama gerçekten de dediği gibiymiş. Buradan arkadaşıma sevgiler yolluyorum. <laughs> Kimsenin de sevmişim. <laughs> Şaka şaka. Yani ben okuduğuma çok memnunum. Okurken şunu söyleyebildim ama hani ben bu bölümden başka bir bölüm okuyamazmışım gibi geliyor. Hani içine girdikçe bölümü sevmeye başlıyorsun. Bir şeyler yapmaya başlıyorsun. Kendin bir şeyler oluşturmaya başlıyorsun. Mimarlık senin e, yaratıcı olarak da çok fazla geliştiren bir bölüm. Çok fazla örnek görüyorsun. E, hani kendini bu konuda geliştirmek için de e, çok güzel bir bölüm. Maliyeti çok mu? Evet arkadaşlar, okuması da çok maliyetli e, bir bölüm. Çünkü ben size şöyle söyleyeyim, ben bir, bir jüriye gittiğimde e, dört yüz lira verip çıktığımı biliyorum. Sadece çıktı param dört yüz liraydı. Çünkü bir tane jüri olmuyorsun. Dönemde her ay boyunca jüri yapıyorlar. Her jüride sen bayağı bir maliyete giriyorsun. Bunu şey için düşünmüştüm, hani okurken de hani durumu iyi olmayan kişiler acaba bunu e, nasıl okuyorlar? Ben de bunu çok merak ediyordum. Çok şükür e, hani ben öyle bir zorluk yaşamadım ama e, bir arkadaşımın babası da mimarlıktan mezundu zamanında. E, Yıldız Teknik'te okuyordu galiba. O zamanlar okurken dedi ki bana, babam okurken dedi bir özel işçinin yanında e, part-time işe girdi dedi. Girmiş dedi ki çıktı paralarını e, hani işte bedavaya gelsin diye dedi. Buradan düşünmek için özel işçileri arayabilirsiniz. <laughs> Ondan sonra e, zor bir bölüm. Kısacası maliyetli de bir bölüm. <laughs> <laughs> Beşinci sorumuza geçelim. İç mimarlık nedir? Önce size bundan bahsetmek istiyorum. Ee, iç mimarlıkta arkadaşlar bildiğiniz gibi e, evin iç mekanını, işte bir ofis olur, bir, e, bir herhangi bir mekanı dekore e, edebilir. Buna yarayan bir bölümdür zaten. <laughs> Sanki çok boş bir bölümmüş gibi oldu. <laughs> Öncelikle arkadaşlar e, iç mimarlıkla ilgili size şunu söylemek istiyorum. E, mimarlık nasıl kaba, yani mimarlık kaba inşaatını, mimari projesini çizerken iç mimarlıkta daha iç mekan e, dekore etmekte buna yarayan bir bölümümüzdür. Bunda çok fazla e, öğrenci var. Biraz günümüzde artık e, iç mimarlık çok popüler, popüler olmaya başladı. Yani e, mimarlığa niye şey kıyasla daha doğrusu iç mimarlık daha çok tercih edildiğini düşünüyorum. E, ama iç mimarlıkla ilgili size şunu söylemek istiyorum öncelikle. Arkadaşlar ilk iki yıl mimarlıkla iç mimarlar aynı dersleri alıyorlar. üç ve dördüncü sınıftan itibaren artık kendi alanınıza daha çok yönelmiş oluyorsunuz. İşte mimar olanlar mimar dersleri daha çok alıyorlar. E, iç mimar olanlar iç mimari anlamda daha e, kendilerini ilerleyecek dersler alıyorlar. İç mimarlar e, bizimle bütün zorluğu aynı anda çekiyorlar mimarlıkla ilgili diyeyim size. Çektikten sonra e, bizim imza yetkimiz onlarda olmuyor. Bir mimari projeye iç mimar imza atamaz. Ama siz kendiniz bile hani bir mimar, iç mimarlıkla ilgili bir şey yapabilirsiniz. Bir mimar bunu yapabilir. O yüzden ben size tavsiye olarak mimarlığı tercih etmenizi istiyorum. İç mimarlık okuyan bir sürü arkadaşım daha sonra mimarlık bölümüne yatay geçişle geçiş yaptılar hatta. Bundan dolayı yani. Bence mimarlığı tercih etmelisiniz. Dediğim gibi hem yani mimarken hem iç mimarla ilgili de kendi bir şeyler yapabilirsiniz ama iç mimarken mimarlıkla ilgili imza yetkiniz olmaz. Arkadaşlar mimarlık e, belki de hani tıbbı falan saymıyorum tabii ki de, okunması çok zor bir bölüm. Çünkü okurken e, mesela atıyorum hukuk okuyorsunuz diyelim. Siz işte finalden, vizeden işte yani vizeden vize işte finale o aralar ders çalışabilirsiniz sadece. Ya da sınav zamanı sadece ders çalışabilirsiniz. Ama mimarlıkta öyle değil. Mimarlıkta her hafta e, mesela örnek veriyorum pazartesi işte perşembe proje dersiniz var. Pazartesi, perşembe proje e, dersleriniz olduğu için pazartesi günü hoca size bir öneri sunuyor. İşte şunu yap, şunu değiştir, bunu yap falan diyor. Siz bunu yapıyorsunuz. Cuma işte perşembe günü değiştirmek zorundasınız. Perşembe günü yapıyorsunuz, öbür pazartesiye değiştirmek zorundasınız. Yani sürekli bir sirkülasyon var. Siz başladığınız zamanki gibi asla devam etmiyor. Bu aynı zamanda işte Jürilere kadar, finale kadar artık sürekli bir değişim içindesiniz ve sürekli çalışmak gerekiyor. Hani ben bu bölümü okurken çok zorluklar yaşadım. Şu anlamda yaşadım. Hani her mimarlık öğrencisi gibi tabii ki de uykusuz kaldım. Hatta yani kırk sekiz saat uyku göz göze değmeden okula gittiğimi, kaç gece okulda sabahladığımı bilmiyorum. Hani o kadar e, uzun sürdü. Yetiştirmekle uğraşıyorsunuz sürekli. Ve sadece siz tek değilsiniz. Yani bütün mimarlık fakültesindeki arkadaşlarınız sizinle beraber okulda sabahlıyor yani. Bu tek işte benden kaynaklı olan bir şey değil yani kısacası. Ama e, bu işte bu sabahlamaları birinci ve ikinci sınıfta daha çok yaşarken üç ve dörtte artık o kadar sabahlamaları yaşamadım. Çünkü sebebi mantığını anladım birazcık da hani mimarlıkla ilgili. Ben e, en son nerede kalmışım? Ben jürilerden önce son bir hafta işte hocanın söylediği değişiklikleri artık yapmamaya başladım. Hani işte son bir hafta kala benden yeni değişiklik istiyor. E, bir tane söylediği değişiklik sende hem planda hem kesitte hem görünüşte değişikliklere sebep oluyor. Bunda da uğraşman ekstra bir zaman harcatıyor sana. O yüzden dediğim gibi ben son bir hafta falan değişiklik yapmıyordum. E, mimarlık zor bir bölüm. Bırakan çok fazla arkadaşım da oldu. E, o yüzden diyorum her defasında ısrarla işte bu bölümü sevmeniz gerekiyor. E, bununla ilgili hayaliniz nedir? Hani ben mimarlığı seçerken biraz şey olmuştu. Daha öncesinde e, bir rüya görmüştüm. İşte sınava hazırlanırken. Anneme de hatta söylemiştim bunu. Anne ben mimar olacağım biliyorum diye. E, nasip oldu, oldum yani. Ama dediğim gibi hani mimarlıkla ilgili e, okuması zor ama herkes yapıyor, ben niye yapamayayım diyerek başladım ben aslında. Dediğim gibi her bir şekilde yapıyorsunuz. Bir bölüme bir şekilde girdikten sonra da devamı geliyor yani. Hani çünkü onu orada öğrenmeye başlıyorsunuz. Yani ben mimarlıkla ilgili çok kötü eleştirilere pek girmek istemiyorum. E, mutlaka seçmeyin, seçmeyin falan da demek istemiyorum. Bence e, herkes kendi bölümüyle ilgili zorlukları anlatabilmeli ama bu bölümü seçenler de bu zorlukları bilerek seçmeli. Böyle düşünüyorum. Evet arkadaşlar, diğer sorumuza geçelim. İngilizce dersler, e, jüriler var mı? Şöyle diyeyim size, benim bölümümün yüzde otuzu İngilizceydi. Yani ben İngilizce mimarlık bölümünü seçmedim. Ben normal mimarlık okuyordum, Türkçe mimarlık okudum. yüzde otuzu İngilizce de dendiği zaman e, bize bir hazırlık okuttular. Hazırlık zorunlu, zorunlu yani seçme bir şansımız yoktu. Mecbur okuduk onu. E, tabii hazırlıkta İngilizceyi bir şekilde öğreniyorsun. Öğrendikten sonra okul hayatında bunu çok kullanmıyorsun. Eğer seçmeli bir İngilizce ders almıyorsan. Ben seçmeli bir İngilizce ders almamıştım. O yüzden de e, İngilizcemi hani mimarlık okurken çok fazla geliştiremedim. Bunu ancak mezun olduktan sonra işte iş ararken o arada kurslarla ya da takviyelerle yapabilirsiniz. Böyle düşünüyorum kendi, kendimce. Çünkü e, mimarlıkta İngilizce hani gerekli mi diye sorulduğunda şunu demek istiyorum. Şimdi iş ararken iş ilanlarında hep işte İngilizce bilen, işte şu şu seviyede İngilizce bilen, atıyorum bir belediyeye girmek istiyorsunuz mimar olarak. E, Y D S istiyor sizden, belli bir seviyede İngilizce istiyor. Tabii hazırlıkta gördüğünüz İngilizceyi son zamana kadar hatırlayıp yaparsanız sizin karınıza. Ama öbür türlü e, eğer bir eksikliğiniz falan varsa bunu kurslarla ileride tamamlayabilirsiniz. Jürilerimiz İngilizce olmuyordu bizim. Çünkü bizde e, hani hocalarımız da Türktü. Sunumumuzu da Türkçe yapıyorduk zaten. Ama mesela yabancı dışarıdan gelen e, hocalar oluyordu. Bazen jürilerde e, hani İngilizce bize sorular sorabiliyorlardı. O zaman İngilizce cevap vermek zorunda kalıyorduk. Ama bu bizi çok zorlamıyordu. Hani bunu yapabiliyorduk zaten. Çok zor değildi. Diğer sorumuza geçelim. Mimarlar projelerini niye son güne bırakır? Arkadaşlar kimse e, projesini son güne bilerek bırakmaz. Çünkü hani bir şey artık yetiştiremiyorsun. O yüzden son güne kalıyor. Çünkü sen bir şeyde dediğim gibi değişiklik yaparken işte planda diyelim bir değişiklik yaptın. Ufak bir duvarı alıp buradan alıp buraya taşıdınız. Bunun için sen kesitini değiştiriyorsun, görünüşünü değiştiriyorsun, modellemende değişiklik yapıyorsun, işte perspektif çiziyorsan onlarda değişiklik yapıyorsun. Artık hani her şeyi değiştirmek zorunda kalabiliyorsun. Ufak bir şeyi değiştirirken bile. E doğal olarak bunları yaparken de artık bitmiyor. Hani istediğin kadar program kullan, onu yap, bunu yap, çiz falan ama e, doğal olarak bir e, değişiklik yaptığınız zaman sizin bu proje çizim sürenize yansıyor. Çok uzun bir zaman alıyor yani. O yüzden hani bu bir tek e, öğrenciyken değil, mimar hani çalışma hayatınızda da sizin için yetiştirmek çok önemli bir şey olacak. Zamanınızı güzel ayarlamanız lazım. Çalışma veriminizi, kendinizi nasıl e, hızlı işte bilgisayar kullanabildiğinizi ya da nasıl hızlı e, çizim yaparken işte dediğim gibi hani herkesin çizim süresi de aynı olmuyor. Mesela ben bir, ben iki saatte çizdiğim bir şeyi hani siz üç, üç saatte çiziyor olabilirsiniz. Bu değişir kişiden kişiye. Doğal olarak son güne bırakmamayı birazcık sistemi öğrendikten sonra yani anlayabiliyorsun. Ben son zamandaki son iki senemdeki jürilerime uykusuz hiç çıkmadım. Ondan öncesinde çok uykusuz çıktım. Ama iki senede hiç çıkmadım. Ee, arkadaşlar son sorumuza gelelim. Ee, mimarlıkla ilgili en çok merak edilen soru iş imkanları. Ben e, bu bölümü seçerken hiç işsiz bir mimar duymamıştım. Çünkü mezun olduğunuz zaman hazır bir e, Yani iş için zorlanan da hiç duymadım. Çünkü hemen bir hazır bir iş imkanınız vardı, size öyle söyleyeyim. Ama şu an ben okuduktan sonra mezun olduğum zamandan itibaren inşaat sektörü malum ülkemizde e, bazı krizlerden dolayı çok çok yavaşladı, durdu, öyle söyleyebilirim. Bununla beraber çok fazla işsiz mimar var. Bu bir gerçek. Şu an arkadaşlarımdan da e, pek çoğu işsiz. Hani ben yüksek lisans yapıyorum. Şu an işi aramıyorum gerçi. E, ama dediğim gibi bu sefer iş bulamayınca insanlar da hani yüksek lisansa yönelenler oluyor. Bir süre ara verenler oluyor. Bölüm değiştirenler oluyor. E, hazır bir çevreniz varsa, eğer kendinize güveniyorsanız mimarlığı seçebilirsiniz arkadaşlar. Herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok memnun oluruz. Herkese teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.